Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Lütfen kanalıma abone olun ve bu gibi şifalı videolardan yararlanın, izleyin, hayatınızı iyileştirin. Evet, bugünkü konumuz Oğlak Burcu. Yeni ayımız var, on sekiz Ocak. Yeni ayımız Oğlak Burcu'nda. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi bugün? Evet, yeni aylar yaşamımıza dönüp bakmak ve yeni başlangıçlar yapmak için çok güzel zamanlardır. Siz hangi tohumları ekiyorsunuz? Yeni nelere başlıyorsunuz? Lütfen elinize bir beyaz kağıt alın ve bütün bu yenilikleri yazın. Evet, ben Merve Tüfekçi Emre ya da adınız neyse, ben Ayşe, ben e, Fatma, ben kimseniz Zeynep yazın. Ve ardından yeni yıl dileklerim Oğlak enerjisiyle diye düşün yanına. Evet, bir, iki, üç, en az on tane dilek istiyorum bu yeni ay sizden, olur mu? Çünkü Oğlak Burcu kararlıdır, hedef odaklıdır ve artık altyapıyı kurmanın, e, senenin ilk ayındayız değil mi? Bütün seneyi yapılandırmanın, planlamanın tam zamanı şimdi şu andaki yeni ay enerjisiyle. Çünkü daha yaşanmamış koskoca bir sene ve yepyeni aylar var. O yüzden bu oğlak bizi böyle resmen ittiriyor arkamızdan ve destekliyor. Diyor ki artık gerçekçi gözlerle yaşamına bak. Hayalperestliği bırak. Artık ayakların yere bassın ve gerçekçi bir şekilde yaşamını oluştur. Evet, nedir sizin gerçekçi gözlerle yaşamınıza baktığınızda oluşturmak istediğiniz hayat? Nedir? Yaşamımızı yaratan sihirli güç biziz sevgili dostlarım. Bunu her zaman hatırlayalım. Hiç kimse sizin için bu yaşamı yaşamayacak. Size ne söylerlerse söylesinler, anneniz bile sizin için yaşayamayacak. Ancak siz kendi hayatınızın sorumluluğunu alıp kendi istediğiniz, dilediğiniz, hayal ettiğiniz yaşamı, istediğiniz, sizin hak ettiğiniz yaşamı yaşayabilirsiniz. Ve size çok iyi bir haberim var. Her şey mümkün. Evet, istediğiniz, hayal ettiğiniz her şeyi gerçekleştirmeniz mümkün. Yeter ki isteyin ve hayal edin, düşünün, vizyonlayın. Ve o hayalin, o düşüncenin, o isteğin e, yolunda harekete geçin, adımlar atın. Gerçekçi, realist gözlerle yaşama bakarak. Evet, lütfen şimdi bu kağıdınıza yazın. on tane gerçekçi hedefiniz, hayaliniz, dileğiniz nedir bu yeni ay için? Teker teker yazdıktan sonra derin kocaman bir nefes alın.
Ve şifa mumu da yakabilirsiniz. Benim yüksek frekanslarla e, oluşturduğum, yüksek frekans enerjisi içine yükleyerek oluşturduğum tamamen doğal aromaterapi yağlarıyla yaptığım şifa mumları var. Bunlardan web sitemizden satın alabilirsiniz, şifa köyü nokta com'dan. E, size özel tasarım da isteyebilirsiniz. Benimle direkt iletişime geçerseniz istediğiniz enerjiyi yükleyebiliriz bu mumun içine. Hangi enerjiyi istiyorsunuz bu yeni ayda yaşamınıza? Artık nasıl yaşamak istiyorsunuz? Nasıl hissederek, neler düşünerek? Etrafınızda kimler olsun istiyorsunuz? Nasıl bir ekibiniz olsun istiyorsunuz? Daha doğrusu nasıl bir ekibiniz var? Nasıl bir aileniz var? Bu bireylerle ilişkileriniz nasıl? Kendinizle ilişkiniz nasıl? Yeni aylar bizim kendimize, işte bu hayatımıza ve kendi iç dünyamıza dönüp bakmamıza vesile oluyorlar ve hatırlatıyorlar. Yeniden hatırlatıyorlar. Yeniden doğabilirsin. Yaşamını yeniden yapılandırabilirsin. Yeni bir sen olabilirsin diyorlar yeni ay zamanları bize, enerji diyor bize. <laughs> Evet, oğlak enerjisini demiştik. Gerçekçi, kararlı, ayakları yere basan, çalışkan, dünyevi her şeyi analiz etmeyi seven, dünyevi her şeyi gerçek kılan bir enerji var. Yani evet, gerçek nedir? Hayatta gördüğün şeyler. Masa, ev, anahtar, kapı, para, maddi olan şey, maddiyat. Nasıl gidiyor maddi enerji? Nasıl gidiyor maddi hayatınız? Dönüp gerçekçi gözlerle bakın lütfen. Banka hesabınızda ne kadar para var? Cebinizde ne kadar para var? Peki ne kadar para olsun istiyorsunuz? Nasıl bir işiniz var? Nasıl bir işte çalışmak istiyorsunuz? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz çalışırken? Boğulacak gibi mi? Yoksa nefes alabiliyor musunuz? Kendinizi net ifade edebiliyor musunuz bu çalıştığınız işte? Ya da evinizde? Nasıl bir yaşamınız var? Lütfen gerçekçi gözlerle realist bir şekilde bakın. Çünkü bunları değiştirmek, iyileştirmek ya da iyi giden şeyleri fark edip bunları devam ettirmek mümkün. Evet sevgili dostlarım, bu yeni ay bize bunları hatırlatıyor. Hadi gelin dönüp bakın yaşamınıza, derin bir nefes daha. Gözlerinizi kapatın. Şöyle bir rahatlayın. Vücudunuzu rahatlatın, bacaklarınızı rahatlatın. Şöyle vücudunuzu rahatlatın. Derin bir nefes daha. Yavaşlayın, rahatlayın. Lütfen şu anda olduğunuz yerde rahatlayın. Dinginleşin.
Gülümseyin hayatınıza ve gözünüzün önünde bu dilekleri şimdi bir vizyonlama çalışması yapacağız sizinle. Bir vizyonlama meditasyonu yapacağız. Bu hayal ettiğiniz, arzu ettiğiniz, düşündüğünüz, yazdığınız, niyet ettiğiniz, dilediğiniz her şeyi gözünüzün önünde yaşıyormuşçasına canlandıracağız. Tamam mı? Hadi bakalım birlikte yapalım. Gözlerinizi kapatın ve bütün bu dileklerinizi yaşarken kendinizi vizyonlayın. Kendinizi en sağlıklı halinizde görün. En iyi şekilde görün. Evet, banka hesabınızda o paralar dolup taşıyor ve bu paralarla ne yapıyorsunuz? İyi şeyler yapıyor olun lütfen. Bir şeyleri isteyebiliriz hayatımızda ama o şeyleri neye kullanacağımızı da bilmek çok önemlidir. Bir şeyleri istiyoruz ama ne yapacağız biz bu şeylerle? Ne hissettirecek bize? Biz bunları ne için kullanıyor olacağız? Bunları da vizyonlamak çok önemli. Evet, o paralar var. O paraları nasıl harcıyorsunuz? Vizyonlayın kendinizi. Ve bu paranın sizin doğuştan hakkınız olduğunu fark edin, hissedin, gözlemleyin. Kolaylıkla geliyor bütün hayal ettiğiniz şeyler, o eş, o ilişki, o iş ve bulunduğunuz o mutlu ortam. Oradasınız, gözlemleyin. Her şey hayal ettiğinizden de daha iyi bu vizyonun içerisinde. Gülümseyin bu vizyona. Ay nasıl olacak ya, hayal etmek mi? Nasıl yani, nasıl vizyonlayayım diyorsunuz? Hayır, gerçekçi gözlerle bakıyoruz hayatınıza. Bu hayal bir Pollyanna hayali değil, sadece bir hayal etmek değil. Gerçekçi gözlerle ne istediğinizi analiz ettiniz ve şimdi vizyonluyorsunuz. İç gözünüzde. Evet. Biz zihnimizde bunu kodladığımızda, gördüğümüzde zihin bize der ki tamam, tamam ortak, ben sana istediğin hayatı getiriyorum. İstediğin yaşam başlıyor. Şimdi şu anda onu yaşamaya başlıyorsun. Evet tamam okey der. Çünkü biz ona onu göstermişizdir. Anlatmışızdır, hatırlatmışızdır. Ama biz sürekli nasıl olmayacağını, nasıl bunun imkansız olduğunu, nasıl hayatın zor olduğunu, e, hep problemlerle dolu olduğunu konuşursak, zihnimize sürekli bunu söylersek ve zihnimizin bize bunu söylemesine, sürekli tekrar etmesine de izin verirsek o zaman onları yaşamaya başlarız. Nasıl gelsin o istediğiniz bolluk, bereket, sağlık, iyilikler, güzellikler size? Değil mi? Bir düşünün lütfen. O yüzden şu anda zihnimizi yeniden programlıyoruz. N L P uyguluyoruz şu anda. Zihnimizi yeniden programlıyoruz. Neye? İyi bir yaşama, sağlıklı bir yaşama.
Verimli bir yaşama, faydalı bir yaşama, mutlu bir yaşama doğru. Evet sevgili dostlarım, harikulade bir yeniay diliyorum size. Yeniliklerle, güzelliklerle, iyiliklerle dolu. Kendinizi net ifade edebildiğiniz, ayaklarınızın yere sağlam bastığı, kendinizi müthiş hissettiğiniz bir yeniay olsun. Detaylı destek, derinlemesine şifa çalışması, bireysel destek isterseniz her zaman buradayım. Ee, birlikte bireysel şifa çalışması yapabiliriz. Bana web sitesinden ulaşabilirsiniz, e, iletişim bilgilerimden. Ee, kanalıma abone olmayı hatırlayın. Şurada bir yerlerde abonelik butonu var. Bir bakın lütfen. Klik basın oraya, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Sevdiklerinizle de bu videoyu paylaşın. Paylaştıkça sevgimiz, ışığımız, şifamız çoğalsın. Hoşça kalın.